Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu Başkanı Metin Akkuş ve Genel Başkan Vekili Ercan Koşar, İstanbul Ümraniye'deki Hekimler Cerrahi Tıp Merkezi'ne ziyarette bulundular. Ziyaret sırasında Hekimler Cerrahi Tıp Merkezi Genel Müdürü Doktor Süreyya Alaçlı ile görüşen başkanlar, tıp merkezinden tüm Çorumluların faydalanabilmesi için gerekli indirimlerin yapılması hususunda istişare ettiler. Akkuş, indirimlerin müjdesini aldıktan sonra sözü Alaçlı'ya devretti. Alaçlı da ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek merkezin kapılarının 7/24 açık olduğunu ifade etti.
Dünya Çorumlu Dernekler Federasyonu başkanları olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün Ümraniye Dudullu'da Hekimler Cerrahi Tıp Merkezi'ndeyiz. Başkan Vekilimiz Sayın Ercan Koşar Başkanımız ile birlikte Sayın Doktorumuz, hastanemizin Genel Müdürü Süreyya Alaçlı Hanımefendi ile birlikteyiz. Tüm Çorumlulara özel özel indirimlerle burada gerekli indirimleri de yaparak hastalarımızın tamamına yardımcı olabileceklerini söylediler. Biz de çok mutlu olduk ve özel indirimlerden de faydalanmak amaçlı kendisini ziyarete geldik. Süreyya Alaçlı hanımefendi gerçekten tam bizim Çorumluların istediği tipte genel müdürümüz. Kendisi de birkaç kelime söylerse memnun oluruz. Saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum ilgi alakasına, misafirperverliğine.
Ben teşekkür ederim. Ben Süreyya Alaçlı, Hekimler Cerrahi Tıp Merkezi'nin genel müdürüyüm. 1991 yılında kurulan bir kurumuz. Birçok yerler çalışmalarımız devam etmektedir. Bugün Dünya Çorumlular Derneği Federasyon Başkanımız Metin Akkuş ve Ercan Koşar Bey beni ziyarete geldiler ve çok memnun oldum. Yönetim olaraktan çok mutlu olduk. Sizlerle çalışmaktan, sizlerle misafir etmekten onur ve gurur duyacağımızı belirtirim. 24 saat açık olan bir kurum, 7/24 açığız. Tüm branşlarımız mevcuttur. Bu yalnızca hastalık anlamında söylemiyorum. Bizleri ziyaret anlamında da gelebilirsiniz. Sizlerle beraber olmaktan mutluluk ve gurur duyarım. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ne diyoruz?
Teşekkür ediyorum.
Çorumluyuz, birbirimizden sorumluyuz. Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, nerede bir Çorumlu varsa selam olsun diyoruz.
Ama ben de Trabzonluyum. Trabzon'a da selam olsun.
Evet, size de selam olsun diyoruz.
Tüm Türkiye'ye selam olsun.
Evet, tüm Türkiye'ye selam olsun.